Buraya bayılıyorum. Bu harika yavrularla ilgilenebiliyorum. <gülüyor> <gülüyor> Acıktın mı ufaklık? Oh, ne kadar tatlı. hatırlamak için fotoğraflar çekelim. Harika fikir Polly. Ben makineyi kurayım. Bu müthiş olacak. <gülüyor> <gülüyor> hey Bella. Bay Gecko nerede? Bilmiyorum. Belki de veteriner merkezine bakmalıyız. galiba kameradan biraz çekiniyor. <laughs> tamam Bay Geko, yerini alma zamanı. Hayvan krakerleri deyin. <gülüyor> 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 Vay canına. O kadar acıktım ki dondurma arabası sesi duyuyorum sanırım. <laughs> Hayır ben de duyuyorum. Gel hadi. Leziz bir atıştırmalığı hak ettik. <laughs> Merhaba Layla. Dondurma mı satıyorsun? Sadece dondurma değil. Daha çok dondurma. eğlenceliydi. Ve şimdi işlem daha da açıldı. Bence artık tatlı bir atıştırmalığı hak ettik. Bu taraftan dolmuş yiyecek sever dostlarım. Hı, leziz. Haklıymışsın Layla. Bu çok iyi bir deneyimdi. Hı, i̇şte gereken buydu. Proya da daha çok eğlenceye var mısınız? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Bana kalan çiçekleri getirir misin Polly? Tabii ki. Şunu izle. Hop. Oh. Oh. Hop. İşte. Etkileyici. Ah, havai fişekler için sabırsızlanıyorum. Ve yemek için. Mm, ve özellikle de annemin havuçlu pastası için. Ah. Olamaz. Havuçlar. Ah, bir şey unuttuğumu biliyordum. Endişelenme anne. Şani, Layla, bir havuç sorunumuz var. Benimle hemen Baritopya'da buluşur musunuz? Tabii ki. Yola çıkıyoruz. <laughs> Sağ olun kızlar. Ah, dostlarıma güvenebileceğimi biliyordum. Eksik malzemeyi bulup hemen döneceğim. Ah, gelmişsiniz. Şaka mı yapıyorsun? Annenin meşhur havuçlu pastası için ne gerekirse. Havai fişekleri kaçırmamak için acele etmeliyiz. Gidelim. Aa! Dikkat. Aa! Ben hallederim. Neredeyse oldu. Belki de toplanmaya hazır değillerdir. Ama havuç olmadan havuçlu pasta yapamayız. Hmm. Aha, işte buldum. Evet. O o ne? Bu da ne? Taşhan'ı takip edin. Oo! Abinim. Yakaladım. Başardık. işin sırrı ekip çalışmasında. Hızlı <laughs> bir ufaklıksın, öyle değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Söz veriyorum sana bir dilim havuçlu pasta getireceğiz. Bu bir pocket sözü. Gidelim kızlar. Kızlar böyle leziz avuçları nereden buldunuz? Sadece koşuşturmalı bir maceraydı diyebiliriz. <gülüyor> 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 ah, <bari. gülüyor>